Mutfağımın herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çay saatleriniz için görüntüsü hoş, tadı enfes bir kurabiye tarifiyle geldim sizlere. Damakta böyle dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlayacağız. Şimdi kabımın içerisine 200 gram iyice yumuşamış olan tereyağını aldım. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Bir tane yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya şekeri, 1 su bardağı da mısır nişastamız var. Mısır değil de elinizde buğday nişastası varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerini kapatıyorum. Sıçramaları önlemek için öncelikle mikserin düşük devrinde çırpıyorum. Daha sonra yükselterek çırpmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz bu kremamsı kıvamı alana kadar çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Sıra geldi unu ilave etmeye. Toplam 3,5 su bardağı un ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ve yoğurmaya geçiyorum. Ele yapışmayan bir hamur olacak ama baktınız ki hamur halen elinize yapışıyor. Bu yüzden yarım su bardağı da un ilavesinde bulunabilirsiniz. İster istemez siz de biliyorsunuz unun kalitesine, yumurtanın küçüklük büyüklüğüne göre un miktarında az da olsa değişiklik olabiliyor. Şimdi hamurum toparlandı. Üzerine damla çikolata bırakıyorum. 1 su bardağı kullandım. Bitter veya sütlü çikolata hiç fark etmez. Hangisini seviyorsanız lütfen onu kullanın. Evet, şimdi çikolatayı hamura yediriyorum. Hamurumuz dikkat ederseniz klasik kurabiye hamurları gibi böyle toparlanan bir hamur değil. Tam tersi, yoğursanız da toparlanmıyor, dağılıyor kum gibi. Şimdi ben üzerini biraz bastırarak düzleştirdim. Streç filmi de kapatıyorum ve yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. Kurabiye hamurlarında bu kısmı lütfen atlamayın. Ne kadar dinlenirse o kadar böyle kıvamı güzel olmuş oluyor. Evet, yarım saat dinlendirdim. Streç filmi üzerinden alıyorum. Bu aşamada dondurma kaşığı kullanacağım. Tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Onu da hemen yanıma alıyorum. Evet, şimdi hamurdan bir parça alıyorum. Dondurma kaşığının içini dolduracak şekilde ekleyebilirsiniz sonrasında az gelirse. İyice bastırmanız gerekiyor şekil alabilmesi için. Eğer bastırmazsanız zaten şeklini veremiyorsunuz. Bastırdıktan sonra eğer direkt ters çevirmeye kalkarsanız kesinlikle arzu etmiş olduğunuz şekli maalesef almıyor. Hemen göstereyim onu da. Bakın maalesef kaşığın şeklini almadı. Ne yapıyorum? Tekrardan dondurma kaşığımın içerisine bıraktım. Bastırarak sıkılaşmasını sağlıyorum. Şimdi bastırmadan önce kaşığa bakın avucumla üzerini sert bir şekilde kapatıp bu şekilde kaşığa bastırıyorum. İşte o zaman arkadaşlar şeklini alıyor.
Bu görüntü tabii ki sizi korkutmasın. Fırında pişerken kesinlikle dağılmıyor. Çünkü kaşığın içerisinde güzelce sıkılaştırdık. O yüzden dolayı formunu koruyor. Evet, tüm hamur bitene kadar aynı işlemi yaptık. Önceden ısıtmış olduğum 165 derecelik fırında yaklaşık olarak 25-30 dakika kadar pişirdim. Ama lütfen sizler kontrollü bir şekilde pişirin. Kimi fırında 15 dakikada hazır olabilir. Altı da üstü de beyaz kalacak şekilde pişiriyoruz. Ve kurabiyelerim hazır. Buradan çok güzel görünüyor. Bakın şeklini muhafaza etti. Hiçbir şekilde dağılma söz konusu değil. Hemen servis tabağıma da alıyorum. Size daha yakından göstereceğim. Tepsimiz sadece bu değil arkadaşlar. İkinci bir tepsi daha vardı. Toplamda 40 adet dondurma kurabiyemiz olmuş oldu. Görüntü şahane, oldukça iştah açıcı. Tadı ise enfes. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Ve damakta dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.